Merhaba arkadaşlar. Bugün yine KPSS'de çıkabilmesi muhtemel olan genel kültürle ilgili bazı bilgileri hazırladım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajı Çubuk Barajı arkadaşlar. Turkovac aşısını geliştirerek adını duyuran önemli bilim adamımız Aykut Özdarendeli'dir. Ayrıca Aykut Özdarendeli arkadaşlar 2015 yılında Kırım Kongo kanamalı ateşi aşısının ilk olarak patentini almış olan kişidir. Kahramanmaraş Göksun arasında açılışı yapılan yola Edebiyat Yolu adı verilmiş. Aralık 2021 tarihinde Bingöl'de öğretmenlik yapan Microsoft'un yılın en başarılı kadın eğitimcisi adlı ödülünü alan kişi Baran Tigan'dır arkadaşlar. 2021 Avrupa Spor Başkenti ilan edilen ilimiz Nevşehir'dir. Türkiye'nin 3 ülkeyle sınırı olan tek ili Iğdır'dır arkadaşlar. 2021 yılında İslam Oyunları, yani İslam İşbirliği Teşkilatı'nın arkadaşlar Konya ilinde arkadaşlar nesi düzenlenecekmiş? Oyunları düzenleniyor. Koronavirüs Bilim Kurulu'na arkadaşlar biliyorsunuz Sağlık Bakanı başkanlık ediyor. Koronavirüse karşı TÜBİTAK tarafından üretilen milli ve yerli ilacın adı Favikovir arkadaşlar. Türkiye'de E-Devlet uygulaması 2008 yılında hizmete girmiş. Türkiye'de endemik bitkilerin türlerinin bulunması için proje yapılmış. Bu projenin adı Çan Çiçekleri Projesi'dir. Türkiye'nin ilk silahlı insansız hava aracı var arkadaşlar biliyorsunuz. Bayraktar'dır adı. Dünyanın ilk ekolojik kenti Masdar kenti arkadaşlar. Gezegenler arasında en fazla uyduya sahip gezegen Jüpiter'dir. 2022 G20 dönem başkanı olan ülke Endonezya. 2022 Türk Dünyası başkenti, bakın bu önemli, Bursa'dır. Bakın Osmanlılar'da ok atışı ile uğraşanlara kemankeş deniliyordu. Uzaya giden ilk insan Yuri Gagarin'dir. İlk şehir hastanesi ise Yozgat'ta açılmış. Arkadaşlar bir diğer sorumuz, pardon güncel sorumuz. İstiklal Madalyası alan ilk ilçemiz İnebolu.
30 gün tatil yapabilmesi için bir memurun meslekte kaç yılını doldurması gerekiyor? Meslekte 10 yılını doldurması gerekiyor. Türkiye'nin ilk çinko fabrikası 2021 Aralık ayında Siirt'te açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantı yeter sayısı 200'dür. Yeni bir siyasi partinin arkadaşlar oluşması için 30 kişi gerekiyor. Belediye kurmak için bir yerin nüfusu en az 5000 olmalı. Büyükşehir Belediyesi kurmak için bir yerin nüfusunun en az arkadaşlar 700 bin, 750 bin olması gerekiyor. Bu benim için önemli arkadaşlar. Gerçekten de burada çıkabilir. Avrupa'da tam yapay kalp nakli yapan ilk ve tek kadın cerrah Dilek Gürsoy'dur. Türkiye'nin ilk ve tek buz müzesi Erzurum'dadır. Etiyopya kendine özgü takvim ve saati kullanarak 2014 yılına girmiş arkadaşlar. Dünyanın ilk TikTok fakültesi Ukrayna'da açılmış. Malatya'da bulunan Aslantepe Höyüğü 19. UNESCO mirasımız oldu arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kargo havalimanı Şanlıurfa'dır. Türkiye'nin ilk milli parkı Yozgat Çamlığı. Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı Hacı Osman Ormanı. Türkiye'nin nazar boncuğu olarak adlandırılan gölü Meke Gölü'dür. Her yıl geleneksel olarak yılın kelimesini seçen Oxford Sözlüğü 2021 yılı için aşı kelimesinin kısaltılması olan VEX'i seçti arkadaşlar. Nüfusu en genç il Şanlıurfa. Nüfusu en yaşlı il Sinop. Arkadaşlar idare hukukunu biz Fransa'dan almışız. İcra ve iflas hukukunu İsviçre'den, borçlar hukukunu İsviçre'den, medeni kanunu İsviçre'den, ticaret hukukunu Almanya'dan, ceza hukukunu İtalya'dan almışız. Arkadaşlar bu da önemli. İstiklal Madalyası'nı alan ilk il Kahramanmaraş'tır. Evet arkadaşlar, bu KPSS'de çıkabilecek olan muhtemel diyelim arkadaşlar genel kültür soruları. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.